Gençler selam. Kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bir misafirimiz var. Hoş geldin.
Hoş buldum.
<laughs> Şimdi ilk soruyla başlıyorum. Önce bir konu tekrar yaparım. Sonra da 4 işleme başlarız.
Tamamdır hocam.
Bana diyor ki köşe koordinatları A, B, C olan bir üçgen veriyorum sana. Bunun alanı da 18 veriyorum. Köşe koordinatları verilen üçgenin alanı determinant yardımıyla hesaplanırdı. Determinant dediğimiz şey uzun mutlak değer çizgisiydi. Koordinatları istediğimiz sırayla yazıyoruz. 3'e 5, eksi 1'e eksi 3, n sayısı eksi 2 ve en başa yazdığımız en altı bir daha yazıyorduk değil mi? Buranın püf noktası buydu. Buraya yazdığımızı buraya bir daha yazıyoruz. Yazıyorum 3'e 5. Sonra çarpımlarına bakıyoruz. 3 ile eksi 3'ün çarpımı eksi 9. Bu ikisinin çarpımı 2. Bu ikisinin çarpımı 5'e. Topladım burayı. Eksi 7 artı 5'n. Galiba hatamı buldum. Bir önceki videoda yanlış yaptım ya. Buralar ikisini de eksili yazmış olmam. Geldim buraya. Eksi 5. Eksi 3n. Eksi 6. Topluyorum burayı. Eksi 11. Eksi 3n oluyordu. Determinant yardımıyla alan şöyle hesaplanıyordu. Bu sağ toplamdan sol toplamı çıkarıyoruz mutlak değer içinde sonucu 2'ye bölüyoruz. Ve bu sonucun da 18 çıkması gerekiyor. Yapalım. Eksi 7 artı 5n eksi sol toplamı da yazıyorum. Eksi 11 eksi 3n. Hocam doğru muyum?
Doğrusunuz hocam.
Devam ediyorum. Eksi dağıtıyorum içeriye, artı 11 oldu. 11 liradan 7 lira harcayacağım. 4. Hatamı buldum. Burası eksi eksin, şu eksi eksinin çarpımı artı oluyor. 3 5 daha 8 yapıyor. 8n. Ve bu sonuç 2'ye bölündüğünde 18 geliyorsa bu sonuç 36 olmalı. Şimdi mutlak değeri sonucu 36 çıktığına göre iç kısmı artı 36 olabilir. Doğru mu?
Doğru.
Ya da iç kısmı 4 artı 8n eksi 36'dır. O zaman 8n eşittir 32'dir. Çünkü 36'dan 4 çıkardım. N'in değeri buradan kaç gelecek mecburen? 4. 8n de eksi 40 yapacak buradan. N'in değeri de buradan ne gelecek? Eksi 5. Gördün mü? Gördük. Sonra ne diyor benden? Ne istiyor? Bu değerleri ne yap diyor? Çarp. Çarpalım bu değerleri. Eksi 20. Cevabı da Adana bulalım. Burada ne yaptık? Determinant yardımıyla alan tekrarı yaptık. Yandaki soruya gideceğim şimdi. İnşallah arka plandaki gürültü girmiyordur içeriye. Devam ediyorum. Şimdi bana demiş ki şekilde koordinatları verilen noktalar için BC'ye K diyeceğim. Buraya K diyeceğim. A, B'ye de ne diyeceğim hocam? 3K olsun diye ne kalacak geriye mecburen? 2K kalacak. Doğru mu?
Doğru.
O zaman buraya 2K yazdım. Şimdi bakkal amca usulü takılacağım ben. Yapacağım şey şu. Virgülden önce 7 liram var. Şurada 7 liram var. Bu 7 lira 3K yolun sonunda neye dönüşmüş? 1'e. Yani 6 azalmış. 3 kilometrede 6 azalıyorsam Her kilometrede kaç azalacağım? 2. 7'deyim. 1 kilometre sonra C'ye geliyorum. O zaman C'nin apsisi 7'nin 2 azalması sonucu 5 olur. Devam ediyorum. Virgülden sonraya gidiyorum. 4 liram var. 3 kilometre yol gidiyorum. Neye dönüşmüşüm? 7'ye. Yani ben 3 artmışım. Doğru mu? 3 kilometrede 3 artıyorsam her kilometrede 1 artıyorumdur. 4'ün üzerine 1 eklersem buranın koordinatları 5 olur. Devam ediyorum. Edirne Denizli'ye 1M diyorum. Ceyhan Edirne'ye ne diyeceğim mecburen? 2M diyeceğim. Şimdi başlıyorum. 5 liram var. 3 metre sonra ne olmuşum ben? Eksi 7 olmuşum. Yani ben 5'in eksi 7 olması serüveninde 3M'de 12 azalmışım. Her M'de 4 azalacağım. 2M'de 8 azalacağım. 5 liram vardı. 8 azalırsam o zaman E'nin koordinatlarını ne bulurum? Eksi 3 bulurum. Şöyle turkuaz mavisini alacağım şimdi. Tekrardan gidiyorum. 5'im ne olmuşum? Eksi 1 olmuşum. Kaç M'de oldum bunu? Yine 3M'de. 3M'de ben 6 azaldım. Her M'de 2 azalıyorum o zaman. 2M'de de 4 azalacağım o zaman. 5 liram vardı. 4 azalırsam 1 kalacak. Bana diyor ki E noktasının koordinatlarını bul ve topla. Hop. Eksi 2. Devam ediyorum. Şöyle iki soru aynı anda ekranda kalsın. Şimdi soru bize diyor ki bir eşkenar üçgen varmış. İki köşesinin koordinatlarını verdim sana diyor. Bunun ağırlık merkezinin apsisini bul. Şimdi bunun şeklini çizeyim bir. Şöyle bir şey olsun bu. Şöyle bir şey olsun. 4'e 8 şurası. Pardon, 4'e 0 burası. 8'e 0 burası. İki köşesinin koordinatları bu. Üçgen aşağıda da olabilir. Yukarıda da olabilir. Fark etmez. Sonuçta apsis her türlü pozitif olacak. Ben yukarıdaki olma durumunu çizeceğim. Şöyle güzel bir üçgen olsun. Aynen. Şimdi buranın apsisini bulacağız. Bu bir eşkenar üçgense şuradan dikme indirdiğimde indirdiğim dikme tabanı nasıl bölecek mecburen? Eşit bölecek. Çünkü açılarım 60. 60. Buralar 30 30. 4 ile 8 arasındaki fark eşit böleceğime göre buralar ne olacak mecburen? 2 olacak. Buralar zaten 4 birim. 30 60 90 üçgende 94'ü görüyorsa 32 burası 2 kök 3'ü görecek ya. Buranın yerden yüksekliği 2 kök 3. Doğru mu? Doğru. Doğru. Şimdi soru benden ne istiyordu? Diyordu ki bana apsisi bul diyordu. Şimdi ağırlık merkezi tahmini şuralarda bir yerde. Apsis de sağ ve yukarı ordinatı verecek ya. Burası zaten 4 birimdi. O zaman apsisin koordinatları sağa doğru kaç birim gittim? 4 artı 2'den 6. Yandaki soruya geldim. Bizim bu az önce seninle çözdüğümüz katlama sorusunu andırıyor.
Aa, evet.
Dik koordinat düzleminde böyle böyle bir dikdörtgen verilmiş. Eğri bir yani kare olur, dikdörtgen olur hiç fark etmez. Bunun etrafından geçen düzgün bir dikdörtgeni mutlaka görmemiz gerekiyor. Bakalım olacak mı? Aynen. Öyle yerleştiriyoruz. Sonra da alfa beta muhabbeti yapıyoruz burada. Kırmızı kalem alıyorum. Şuna alfa diyorsam, şu kırmızı açıya alfa diyorsam burası da tekrardan alfa olacak. Burası da tekrardan alfa olacak. Burası da tekrardan alfa olacak. Şunları da beta diyorum. Bu da beta. Bu da beta. Bu da beta. Şuralar zaten 90. Doğru muyum hocam?
Doğrusunuz.
Yerden yüksekliğim 4. O zaman bu beta'nın karşı şurası 4. Yatayım 8 gitmiş. Yerden yüksekliğim 3 ise burası yine 3 olacak. Tamam, buraya kadar her şey yolunda. Başka da bir şey bilmiyoruz. C noktasının nesini istiyor? Ordinatını istiyor. Şimdi bir şey daha vermesi gerekmez mi? Herhalde bu bilgi yeterli diyor. Şimdi bir dakika. 0'a 4'ü kullandık. 8'e 3'ü de gördük. O zaman başlayalım. Buraya A dersem buraya da yine mecburen ne diyeceğim? A diyeceğim. O zaman buraya 8 eksi A diyeceğim. Buraya da 8 eksi A diyeceğim. Şimdi C'nin koordinatlarına bakıyorum. Sağa doğru 8 eksi A'ya, yukarı doğru 7 değil mi? Ben diyorum ki apsisi niye bulamıyorum? Zaten sormuyormuş ki. Ordinatı soruyor. Yani cevabım da kaç olacak? 7. Evet, son iki soru. Şimdi noktaları doğrusalmış. Yani aynı doğru üzerindeler. AB'yi iki parçaya, AC'nin tamamını 5 parçaya bölmüş. X virgül Y soruyor. Bu bakkal amca usulü çözdüğümüz soruyla aynı. 2 lira borcum var. 8 olmuşum. Demek ki ben burada kaç artmışım? 10 artmışım aslında. O zaman buradan buraya gidene kadar kaç artacağım? Yani 5 parçada 10 artıyorsam her bir parçada 2 artmışımdır. 2, 4, 6, 8, 10 olmuşumdur. Burada da 4 artacağım o zaman. O halde yorum yaparsak 2 lira borcum var. 4 artarsam buranın apsisi kaç olmak zorunda? 2. Tamam. Yeşil alalım. 3 liram var. Gidiyorum. 2 lira borçlanmışım. Demek ki ben ne kadar azalmışım? 5 azalmışım. Her birinde 1 azalmışım. O zaman buradan buraya kaç azalacağım? 2 azalacağım. 2 azalırsam 3 liram vardı. 2 azalırsam 1 olacak. Buranın koordinatlarını bulduk. Bizden zaten orayı istiyor. Geldim yandaki soruya ve son soruya. İlginç bir şekilde şu ana kadar hata yapmadım. <laughs> Bir önceki videoda defalarca aynı hataları yaptım. Dik koordinat...
Belki de o ilginçtir hocam.
Hı?
Belki de o ilginçtir.
Oo, <laughs> çok iyi. Dik koordinat düzleminde taralı bölgenin alanlar toplamını istiyor. Şimdi burası sağa doğru 3 birim gelmiş. Bir birimi buradaysa 2 birim buraya kaldı. Sağa doğru 5 gelmiş. 1 artı 2 3 ise 2 daha gidecektir. 7 olması için 2 daha ilerlemesi gerekiyor. Şimdi buranın eğimi dikey bölü yatayı 2 ya. Buranınki de aynı sonucu vermeli. O zaman burası 4 olacak. Çünkü karşıda 2, komşuda 1 var gibi düşünebiliriz. Burası da 4. Buranın alanı 2 çarpı 4 bölü 2'den 4, 2 çarpı 4 bölü 2'den 4, 4 kere 2'den 8, 2 çarpı 1 bölü 2'den 1. Toplayacağım bunları 4 artı 4, 8, 8 daha 16, 1 daha ekledim. Çanakkale'nin plakasını buldum. Süper. 10 dakikayı aşmamaya çalışıyorduk. Biz 9 dakikada bitirdik bu soruyu. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.